Biz sizlerle birlikte sezon bitti ve Brawl Stars'a gireyim dedim, ödüllerimi toplayayım geleyim dedim arkadaşlar. Şimdi ödüllerimi toplayacağım sizinle birlikte. Bu videoya bir abonenizi ve bir like'ınızı atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oyun ekranımız geldi. Ya ha bunda değil, bunda değil. Pardon, pardon, herkesin çok çok özür diliyorum. Bunda ödül toplamayacağız ama 48'e gelirsek. Tiki daha yeni aldım arkadaşlar bunda. Hemen hesap değiştirip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, hesap yerine girdim şu an ve ödüller geliyor. Hadi bakalım. Hadi. Ana. Kupa düşmemişim. Ha, bir saat kalmış ya sezonun bitmesine. Geçmişe düşünün. Geçmişe düştüm. Leon var dükkanda ve ben ona dokunamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum, alasım geliyor. Tabii de bu oyunda para yatırmıyoruz arkadaşlar. Büyük bir kanal olduğumda böyle dükkana gelen efsanevi savaşları ya da başka arkadaşlarımın savaşlarını alacağım arkadaşlar. Allah Allah. Bir seviye 16 çıktı bakın. Hemen yeni görevlere gelmişken şöyle bir girelim. Tek. Bakalım ne karakterlerinde gelmiş. Rosa ile girelim o zaman buraya. 21 Rosa ama aksesuarlı bir Rosa. 8 seviye oluyor, ben yapmıyorum. Aslında para yok. Rosa alırım. Tamam verdik çünkü yes. Şunu ben alayım. Şunu ben alayım. Bunu ben alabilir miyim? Ben alabilir miyim? Tamam. Ben bunu aldım. Bana da alacak. Tamam. Oo, oo, babam o. Abi ne vuruyor ya? Dur. Yapma yapma yapma. Buraya da açıldı minicik bir şey. Kutuya göz diktim de o. Aa, tamam. Oha oha. 10 seviye. Adam 10 seviye arkadaşlar. Zıpladı, gören var mı? <coughs> Öldü. Piper öldürdü onu. Geçmişe düşüne yana yana.
Geçmişe düşeceğim yanına. Selamünaleyküm o zaman baba. Tut tut tut. Allah. Ay ne yapıyorsun? Dur. Buraya girmedin Emine. Gözünün çapağını yani girme. Hadi girme. Yapma. Yerim belli ediyor. Neyse tamam. Gitmiştir inşallah. Çık çık baba yani. <gasps> Allah Allah, her yere saçıldı. Her yere bir şeyler saçıldı. 8 yüklü 8 yüklü, sıkıntı sıkıntı. En yanına mı gelecek? Yok Piper. Knockout mu? <gasps> Oo, ama olsun. Antibiotik'im yani. Ana bir düşman yok etmiş. Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Ama aldığımız kupa çok güzel oldu. Mis. Bu sezon bitesine kadar şey çekmeyeceğiz değil mi? Ben bu videoyu durdurayım diyeceğim arkadaşlar ama durdurasım da gelmiyor. 20 liramız var, ne yapalım? Bak bunu 8 seviye yapamıyorum. Bak arkadaşlar 10 seviye, 10, 10, 10, 9 seviye yıldız gücünü çıkarınca 10 olacak. Ne kadar baba. Bunu da gireceğim abi. Biraz kaşınıyorum. Kaşınıyorum. Beni biraz kaşıyıp göndermezler inşallah. Ya bir kupa kalmış, onu da yapayım dedim. Buraya yükü alacağım, daha hiçbir yük ellemeyeceğim abi. Bir gelirse de ittirim, ucuyla vurduğunda itiyor ya arkadaşlar. Bilenler bilir. Hop. Evet. Ben bu karakterin birinci seviyesiyle hiç oynayamıyorum. Birinci seviyesi çok kötü ama böyle bunu işte 7 seviye yaparsın, aksesuarını çıkarırsın. Böyle 6 seviye olur arkadaşlar. 6, her sayı dediğimde bir adam gibi. 5 seviye olmaz, bu 6 seviye daha iyi. İstiyorsan da git 7 seviye yap yani. Ben olsam 6'da kalırdım yani yükseltme gelmedikçe. Bu arada yeni uyandığım için sesim biraz böyle boğuk boğuk gelebilir. Yani sesim biraz böyle ergen gibi geliyor. Oo, Mortis, Mortis'in yani. Gelse öldürürüm bak, gelse öldürürüm. Gelecek iteceğim, bir daha gelmeye çalışacak, tak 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 vuracağım ağzına. Böyle.
Bir de biri var mı? Bir yok burada. Şu yük almamışlar. İçim gidiyor. Gitmesin içim. İçim gitmesin abi. Abi içim gitmesin. Abi adam 12 yük yapmış. Sen neyin kafası? Oo, bir de 7 seviye mis. Kaşınmadım aslında. Kaşındım aslında, kaşımadılar. Gerçekten kaşımadılar. Oo, jetonlara gel ya. Bu jetonları istiyorum ben böyle. 45 mega kutu var değil mi? Bunu babama açtıracağım arkadaşlar. Babam çünkü çok uğurlu. Eymen'e gitti. Daryl çıkardı. Pam çıkardı. Bir de gitti Mortis çıkardı. Mortis'in geldi. Çıldırmayalım lütfen. Aa, şu yıldız güç çıkarsa çok sevinirim bak. Bunu yıldız güç çıkarsa sevinirim. Ama karakter çıkarsa çok sevinirim. Mesela gider B çıkar sevinirim. Pam çıkar sevinirim. Piper çıkar sevinirim. Yani bunlar yok. Ağlayacağım. Üzgün müziği koyamıyorum çünkü bilgisayarım bozuk, montaj da yapamıyorum. Koydum ben kendi ağzıma, boş ver. Abi şu nerede elmas geliyor? 10. 52'ye kadar gidelim. 30 oluyor. 30 olduktan sonra da 52 ya. Şu 54'e göre 55'i de öyle açarız 30'dan. Aynen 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 aynen. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar da beğendiğiniz için çok teşekkür ederim ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olmuşsundur ya. Olmuşsundur, o yüzden teşekkür ederim. Bugün iki video gelecek. Bir saat sonra yeni videoya gel. Öptüm, bye.